Kraliçesini belirle... beş beş oldu lan. Vallahi beraber oldunuz. Beraber oldunuz. Hemen ben şu şeyi açayım. Ayarlardan yorumu açayım hemen. Hemen açıyorum. Vallahi beş beş iyi tutturdunuz ha. Evet. Şimdi
Armağan Oruç.
ayarsız kıvırcık mı?
Geceleri yavru kurtlar değil, avcı kurtlar gezer.
Yoksa acımasız mı?
Aslandan kurban olmaz.
Kurban olmaz. Bugünün kraliçesi için son beş,
Hepiniz gelin, hepiniz.
son
Hepiniz gelin, hepiniz.
sıfır.
Hepsi bana düşman olmuş, hepsi. Hepiniz gelin.
Hepiniz gelin. Bad Boy hoş geldin. Bugünün kraliçesi için son
Kim lan bu yerden bitme karı?
üç. Buradayım.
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 Elma yiyorum.
Elma yiyorum. Son iki.
Kimsiniz lan siz? Kimsiniz?
Haydar'dan destekler var Kıvırcık'a.
Armağan Oruç.
Yağız'dan destekler var. Bugünün kraliçesi için son bir.
Aslandan kurban olmaz.
Evet, benim ekran kaydım geçerli, haberiniz olsun. Bugünün kraliçesi için son sıfır. Bugünün kraliçesi dört nokta on bir ile ayarsız Kıvırcık ve onun en iyi dostu Yağız.
Hepiniz gelin. Hep. Hepsi bana düşman olmuş. Kim lan bu yerden bitme karı?
Tebrik ediyorum herkesi. Dostuna sahip çıkanın yolu bahtı açık olsun.
Buradayım. Elma yiyorum.
Keseleri gani gani para dolsun. Dostumuzun yüzünü güldüren bizim de yüzümüzü güldürüyordur. Sağ olsun, var olsunlar. Evet. Ben şunu kapat bakayım oğlum bir dakika. <coughs>